Bu yer bir kum yığını, ayağımın altından kaydıkça düşerim. Bu gök bir taş kırılması, yanıma yöreme düştükçe giderim. Bir seni alırım, koyarım göğsüme, bir de uzak zamanlarımı. İkide bir yoklar ellerim, göğsümde sıcak mısın diye. Bazen oturup izlerim günü, bazen koşarım gün çabuk geçmesin diye. Ben bu yerden usandım. Ben bu yerden giderim gitmesine. Göğe kadar çıkarım da korkarım göğsümden düşersin diye.